Üf ya, yıllardır buradayım. Kimse beni sahiplenmiyor. Aa, aklıma bir fikir geldi. Buradan kaçacağım. Ama nasıl yapacağım ki? Ah, buldum. Oradaki aleti alırım, müzik aletini. Ve eşyalarımı alırım. Sonra da kaçarım. Evet, akşam bu planı uygulamalıyım. Hadi bakalım, herkes üst kata yatma vakti. Şu kapıyı da kapatayım. Hadi bakalım. Herkes yattı. Planı uygulama vakti geldi. Hadi başlayalım. İlk önce şuradaki çantayı alayım. Sessiz olayım da kimse uyanmasın. Bebeğimi koyayım içine. Buradaki müzik aletini koyayım. Sütümü koyayım. Suyumu koyayım. Şekerimi koyayım. Ve hayvanımı alayım. Evet, şimdi kaçma vakti. Kapıyı sessizce açayım ki kimse duymasın. Şimdi kaçayım. Bir ses duydum sanki ya. Bana öyle geldi sanırım. Neyse, ben uyumaya devam edeyim. Ah, sonunda kaçtım. De şimdi ben nerede kalacağım? Etrafa bakayım bari. Bu da nedir? Bu bir kıyafet. Biri balkondan düşürmüş olmalı. Hemen deneyeceğim. Aa, çok güzel oldu. Hemen bunu da çantama koyayım. Aletimi alayım ve biraz da para kazanmaya çalışayım bari. Burası gayet iyi. Burada çalmaya başlayayım. Ne kadar da güzel çalıyorsun öyle sen. Teşekkür ederim. Al bunları da.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi biraz yiyecek toplamam lazım. Ah, biraz yemek toplayayım. Önce yemekleri koymak için bir çanta bulmam lazım. Ah, burada bir tane var. Çok şanslıyım. Hemen yemekleri toplamaya başlayayım. Ah, burada yenilmemiş bir yemek var. Ben bunu alayım hemen. Yaşasın, bir sürü yemek topladım. Şimdi sokağa gitme vakti. Ah, işte geldim. Dur şu yemekleri şuraya koyayım da akşam yerim. Bu artan parayla da gidip biraz kıyafet alayım. Kolay gelsin. Sağ ol. Sana nasıl yardımcı olabilirim küçük hanım? Ben çocuk kıyafetlerine bakacaktım da nerede acaba? Şu üstlü. İstersen sana gösterebilirim. Alır. Ben bunları nerede ödeyebilirim? Sen bunları kasada ödeyebilirsin tatlım. Teşekkürler. Ben bunları alacaktım da ne kadar tuttu? 100 TL tuttu tatlım. Buyur. Sağ ol. Kolay gelsin. Ah, hemen üstümü değiştireyim. Bunları da çantama koyayım. Ah. Akşam da olmak üzere hemen yemeğimi yatıp da yatayım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz bu serinin devamının gelmesini istediğinizi anlayabiliriz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.